Bağırsak düğümlenmesi, bağırsak içerisindeki yiyecek, sıvı ve havanın normal ilerleyişinin kısmi veya tam olarak kesintiye uğramasıdır. Tıkanma, ileus olarak da adlandırılan ve bağırsağın normal hareketlerinin yavaşlaması veya durması şeklinde gelişebileceği gibi bağırsağı içeriden ya da dışarıdan bası nedeniyle de olabilir. Hastaların yüzde otuzunda kalın bağırsak, yüzde sekseninde ise ince bağırsak etkilenmiştir ve karın ağrısı nedeniyle yapılan ameliyatların yaklaşık yüzde yirmi bağırsak tıkanıklığına bağlıdır. Bu kritik sağlık durumunun anlaşılması, erken teşhis ve tedavi için hayati önem taşır. Bağırsak düğümlenmesi, sindirim sisteminin en ciddi acil durumlarından biri olarak karşımıza çıkar. Tıkanmanın niteliği, bağırsak içeriğinin geçiş yolunun hangi mekanizmayla engellendiğine göre değişir. Fonksiyonel tıkanmalarda, bağırsak duvarının kasılma yeteneğindeki geçici kayıp söz konusuyken, mekanik tıkanıklıklarda ise bağırsak lümeninin fiziki bir engel tarafından daraltılması veya tamamen kapatılması söz konusudur. Bağırsak düğümlenmesi adı verilen durum, bağırsağın bir kısmının kendi ekseni etrafında bükülerek kan akışını da kesintiye uğratmasıyla kendini belli eder ve bu, acil müdahale gerektiren iskemi riskini beraberinde getirir. İnce bağırsakta gözlenen yüksek oran genellikle daha önceki karın ameliyatlarına bağlı oluşan yapışıklıklardan kaynaklanırken, kalın bağırsak tıkanıklıklarının önemli bir kısmı ise kolorektal kanserler veya bağırsak düğümlenmesi nedeniyledir. Bağırsak tıkanıklığı ve buna bağlı gelişen komplikasyonlar, cerrahi girişim gerektiren karın ağrısı vakalarının büyük bir kısmını oluşturur ve bu nedenle belirtileri tanımak, bağırsak sağlığı açısından kritik öneme sahiptir. Bağırsak düğümlenmesi veya tıbbi adıyla volvulus, bağırsağın bir segmentinin kendi mezenterik askı kökü etrafında dönerek bükülmesiyle görülen ciddi bir mekanik tıkanıklık türüdür. Bu bükülme, bağırsak lümeninin tamamen kapanmasına ve daha da önemlisi, bağırsağı besleyen kan damarlarının sıkışmasına yol açar. Bağırsak düğümlenmesi için risk faktörleri ve temel nedenler bölgeye göre farklılık gösterir. Anatomik faktörler, bağırsak segmentinin aşırı uzun ve gevşek bir mezenter yani bağırsağı karın duvarına bağlayan zar ile asılı olması, bağırsağın dönme hareketini kolaylaştırır. Özellikle yaşlı bireylerde sık görülen sigmoid volvulusun ana nedenlerinden biri, sigmoid kolonun aşırı uzun olması ve mezenterinin dar bir taban üzerinde serbestçe hareket edebilmesidir. Diyet ve yaşam tarzı faktörleri, kronik kabızlık, özellikle liften fakir bir diyette birleştiğinde, sigmoid kolonda aşırı gaz ve dışkı birikimine neden olarak kolonun ağırlığını artırabilir ve dönme riskini tetikleyebilir.
Daha önceki karın ameliyatları, her ne kadar bu durum daha çok genel bağırsak tıkanıklığına neden olan yapışıklıklarla ilişkilendirilse de, nadiren de olsa ameliyat sonrası oluşan bazı anatomik değişiklikler, ince bağırsağın dönme eğilimini artırabilir. Konjenital durumlar, özellikle çekum ve ince bağırsak volvulusunda, bağırsakların karın boşluğunda anormal pozisyonda yerleşmesi gibi doğumsal anomaliler temel neden olabilir. Bu nedenlerin bir araya gelmesi, bağırsak duvarında hızla kangrene yol açabilecek bir bağırsak düğümlenmesi durumu yaratır, bu da acil cerrahi müdahaleyi zorunlu kılar. Bağırsak düğümlenmesi belirtileri sindirim sisteminin hangi seviyesinin ne kadar tıkandığı ile ilişkilidir. En sık görülenler bulantı, kusma, karın ağrısı, şişkinlik, dışkı ve gaz çıkaramamadır. Bağırsak düğümlenmesi durumunda ortaya çıkan belirtiler, tıkanıklığın yerine, tıkanıklığın derecesine ve tıkanıklığın hızla ilerleyip ilerlemediğine bağlı olarak önemli ölçüde değişkenlik gösterir. Ancak bu durum genellikle hızlı ilerleyen ve hayatı tehdit eden semptomlarla kendini gösterir. Bağırsak tıkanıklığı belirtileri aşağıdaki gibidir. Şiddetli ve kolik tarzda karın ağrısı, tıkanıklık bölgesinin kasılmaya çalışması sonucu ortaya çıkan, dalgalar halinde gelen ve şiddeti artıp azalan kramp tarzı ağrıdır. İnce bağırsak tıkanıklıklarında ağrı daha belirgin ve sık aralıklarla gelirken, kalın bağırsak tıkanıklıklarında daha yaygın ve künt olabilir. Bağırsak düğümlenmesi gibi strangülasyon geliştiyse, ağrı çok daha keskin, sürekli ve dayanılmaz bir hal alır. Bulantı ve kusma, tıkanıklık nedeniyle geriye doğru birikmenin sonucu olarak ortaya çıkar. Tıkanıklık ne kadar yukarıdaysa, kusma o kadar erken başlar. Kalın bağırsak tıkanıklıklarında bu durum daha geç görülür. Kusulan içerik başlangıçta safra, ilerleyen saatlerde ise dışkı benzeri bir hal alabilir ki, bu ileri düzey bir tıkanıklığın işaretidir. Karında şişkinlik, bağırsak içerisinde biriken gaz ve sıvının geçememesi sonucu karın bölgesi gözle görülür şekilde şişer. Kalın bağırsak tıkanıklıklarında bu şişlik çok belirgin ve asimetrik olabilir. Gaz ve dışkı çıkaramama, tam tıkanıklığın en belirgin ve en önemli işaretidir. Hasta, gaz veya katı sıvı dışkı çıkaramaz. Kısmi tıkanıklıklarda ise ishal benzeri bir sızıntı görülebilir. Dehidratasyon belirtileri, kusma ve bağırsakta sıvı birikimi nedeniyle hastada susuzluk, ağız kuruluğu, nabız artışı ve düşük tansiyon gibi belirtiler hızla gelişebilir. Bağırsak düğümlenmesi gibi kan akımının kesildiği durumlarda yukarıdaki belirtilere ek olarak ateş, genel durum bozukluğu ve karın muayenesinde şiddetli hassasiyet hızla eklenir. Bu belirtilerin varlığı, acil tıbbi müdahale gerektiren hayati bir tehlike sinyalidir.